Son günlerde ikide bir başıma ağrılar giriyor. İçki içmem. Ceryanda durmam. Kolay kolay sinirlenmem. Çocukken ağaçtan düşmüştüm, ondan mı acaba?
Sakın yüksek tansiyon olmasın.
Nasıl yani?
Ülkemizde erişkin her 5 kişiden birinin yüksek tansiyonu var. Siz en iyisi bir doktora başvurun. İçiniz rahat etsin.
Nivea krem cildinize bakarken nemlendirir, korur ve yumuşatır. Nivea krem. Başka kime güveneceksiniz? Timotei Balözü şampuan. Doğanın gücü saçlara hayat veriyor.
Tefal'le uzun yıllar mükemmel yemek pişirmenin sırrını anlamak için çok yakından bakmak gerekir. Hem içine hem dışına. Isıyı tüm yüzeye eşit olarak yayan ısı kanalları ve dayanıklı petek dokulu iç yüzeyiyle yapışmaz tavaların en uzun ömürlüsü Tefal'dir.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Ayşe teyzesi bütün renkleri biliyor.
Mavi, koyu mavi.
Aferin, ya bu?
Koyu beyaz.
Koyu beyaz olur mu?
Bak, bu beyaz, bu da koyu beyaz.
Kızım haklı. Ama ne yapabilirim?
Sen de Ace kullan.
Ama Ace lekeler için.
Ace şimdi tüm beyazlar için.
Bembeyaz daha beyazı olamaz.
<laughs> Bu ne renk?
Açık beyaz.
Bilemedin, bembeyaz.
Bembeyaz beyazlar için her zaman Ace. Otomatik makinelerde de güvenle kullanılır.
İşte evlendiğimiz gün. Canım anneciğim. Çeyiz sandığıma kalıp kalıp Hacı Şakir koymuştum. Kıymetini ileride anlayacaksın dedi bana.
Hacı Şakir'de cildinize zararlı olabilecek katkı maddesi yoktur. Hiçbir sabun Hacı Şakir'den daha saf ve doğal değildir.
Cildim hala evlendiğim günkü kadar pürüzsüz ve doğal. Bunu Hacı Şakir'e borçluyum.
Güzelliğinin sırrını şimdi anlıyorum.
Hacı Şakir saf sabundur.
LCO8, Lee Cooper. Move it!
Bu çocuğun yediği dondurma vitaminler, protein ve kalsiyum içeriyor. Çünkü saf süt, kakao ve fındık gibi doğal ve yararlı besinlerden üretildi. Dondurmayı her çocuk severek yer. Güvenilir koşullarda üretilmiş bir dondurma, sizin de onları beslemenizin sağlıklı bir yoludur. Bu bilgiler Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünün katkılarıyla derlenmiştir.
Uluslararası standartların üzerindeki sermaye yeterlilik rasyosuyla daha geniş boyutlu bir hizmet kapasitesi. Dünya kalitesinde finansal hizmet.
Kireç, pas. Kötü kokulu aşındırıcı temizleyicilere fayda.
Şimdi Benkizer size Mark Kireç Sökücü'yü sunuyor. Mark Kireç Sökücü kireci pası söker atar. Sağlıklı temizler, mis gibi kokar. Anında pırıl pırıl yapar.
Mark Kireç Sökücü. Kireç pas gider, temizlik parlaklık gelir.
Margarinlerle ilgili araştırma mı? <laughs> Hanımefendi ben yağları bilmem. Daha çok arabalardan anlarım. Karım neredeyse gelir. Onunla konuşsanız. Vallahi bizde sana kullanılıyor. Bildiğim kadarıyla çoğu ailede böyle. Açıkçası karım sağlık ve kalite konusunda çok titizdir. Vitaminler, iyi beslenme, böyle şeylere çok dikkat eder. Özellikle yemek. Hele çocuklar içinse inanılmaz özen gösterir. Bence haklı da. Maşallah enerjileri yerinde. Ha işte geldiler.
Hadi oğlum.
Ben de şimdi genç hanıma senin margarinden, sanadan söz ediyordum. Yani gerçekten diyordum ki...
Sana. Yaşam boyu kalite.
Cumartesi pazar.
Posta günü.
Postada hafta sonu.
Bulmaca günü.
Tam sayfa bilmece, tam sayfa bulmaca.
Yarın postada.
Posta hem daha.
Hem 2500 lira.
Alın
Alın kendiniz görün.